Oyun testinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte HEXXİT'in yeni bir bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Ve yanımda Ecem Naz ve Mehmet var. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Evet, merhaba.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi köprü yaptık.
Brrr, merhaba.
Gördüğünüz gibi çok güzel olmadı mı? Çok güzel olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Bu bölümde de birazcık balık tutacağız. Ondan sonra bir şeyler düşünürüz yani ne yapacaksak. Şimdi ben bir F5'ten çıkayım arkadaşlar. Ondan sonra yapacağız. Siz ortaya gidin arkadaşlar. Ortaya.
Ben
Balık mı tutacağız?
Hı.
tutuyorum orada.
Evet arkadaşlar, balık tutuyoruz.
Yok aşağı in. Yok da burada kurun.
Canım.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi köprüyü böyle bir şey yaptık. Arkadaşlar şurada bir boş alan var. Oraya köpek yapacağız ama henüz şu anda köpek bulamadığımız için sıkıntı oldu. Buraya çok fazla uğraştık. Bir de şey yapacağız arkadaşlar. Bir de size yenilikleri göstereyim. Böyle alt kata gelin yatalım. Alt kat çok güzel bir düzenli arkadaşlar ve genişlettik bayağı bir. Göstereyim size, gördüğünüz gibi. Böyle kitaplık yaptık. Merdiveni diktik. Buraya şey yaptık. Buraya dizdik. Böyle de güzel bir hoş bir yer oldu galiba.
Kaan abi bu arada yerken böyle şeyi aç da üçümüz de görünelim, sonra kapatırsın.
Tamam.
Böyle bir göster. Şimdi
Arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi nasıl yataylar. Bak üstünde örtü var. Bunu ben planladım. Neyse biz de yatalım. Arkadaşlar umarım yeni yaptığımız şeyleri beğenmişsinizdir arkadaşlar.
videoyu beğenmişsin.
Şimdi gideceğiz. Tarlamızı böyle tohumlarla ekeceğiz arkadaşlar. Gidelim. Gibi. Sıra olun arkadaşlar, hadi gidelim. Sıra olun.
Tabii gideriz.
En son çıkan kapıyı kapatsın.
Tamam.
Şöyle gidelim tarlamıza. Tarlamızı böyle şey yapacağız. Bak gördüğünüz gibi tarlamızda böyle bir tohum ekmeyi unutmuşuz arkadaşlar. Arkadaşlar ben evden tohum alıp geleyim, bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ben bu tohumları ekeyim. Bu elimdekiler şu anda havuç arkadaşlar. Havuç ekiyoruz. Buğdayımız kalmadığı için şöyle biraz ekeceğim. Havuç yani. Yani isterseniz böyle kırayım kötü gibi. Havuç. Biraz da havuç büyüsün. Tamam, bu kadar havuç yeter.
Kaan abi şey yapacağım buraya.
Ha, buraya şey yapacağım. Çıkın bakayım, ben alayım. Çıkın. Size gelmesin. Sonra verin falan diyoruz. Şöyle. Tamam. Çok güzel. Bunları da ekelim. Çok güzel bir şekilde ektik bunları da.
Galiba Cannaz'da lag oldu. Şöyle şunu da koyayım. Tohumlarımız orada kalsın. Tohumlar şeydeydi. Aa, dur şunları da koyayım. Bir arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sıkıntı çıktı. O yüzden geldik tekrar. Şimdi bu yemekleri yiyecek şeyine koyacağız. Ondan sonra balık tutup videomuzun yavaştan sonuna geliriz.
Benim 3 tane balığım var.
Tutun balık. Ben de kümese gideyim. Siz balık tutun. Mehmet sen gitme bak, ben gideceğim.
Tamam.
Tamam ben zaten.
Diyorum ona kümese ben gideceğim, o gidiyor. Ay yanlış yere indim. Şuradan yemek chest'imize koyalım.
Ben tutuyorum.
Buğdaylarımızı da ekmeğe dönüştürelim ve chest'imize koyalım.
Ya Mehmet! Geç diğer tarafa.
Arkadaşlar Mehmet bazen salaklık yapabiliyor. Onun için de kusura bakmazsanız seviniriz. Aa, 25 tane balığımız pişmiş. Görmemişim. Neyse bunları da yemek odasına koyarız. Yani sıkıntı yok.
Mehmet oynamam vallahi, çıkarım oyundan.
Bak. Videodayız. Susun. Arkadaşlar bazen böyle şeyler oluyor.
Ben kimin içindeyim?
O yüzden de kusura bakmayın yani. Geliyorum. Ne tuttunuz?
Ben Mehmet'i tuttum.
Aferin.
Aa ben uçtum.
Arkadaşlar şu yay şu yay denizden çıktı.
Ben yaptım.
Yani zırhlarınız olmadığı sürece size tek atıyor yani.
Ceza oldu sana.
Efsane bir yay.
Ben buldum arkadaşlar onu.
Aynen.
Kaan abi de kullanıyor.
Aynen bana verdi. Allah ben uçmayı kapatmamışım. Onu kapatayım bari.
Bana balık çıktı.
Ben şu eski yerime geçeyim. Benim balık tuttuğum burası arkadaşlar. Size de göstereyim. Şu uçmayı da kapatayım. Arkadaşlar MCP Master'la giriyoruz yani ne olur olmaz diye. Bu da yiyecek odasında kaldı. Niye ki? Neyse. Galiba bir tane Survivor'ımız vardı arkadaşlar.
8 tane.
Ona girmiştik. Galiba orada hileden havuç almıştık. Ama kesinlikle bu seri hiçbir hile kullanmıyoruz. Zaten bu seri çok iyi.
Kaan abi bu arada benim 6 tane tavuğum var, derim var.
Ay ay çekemedim ya. Çekemedim. Efendim?
Benim 6 tane balığım var. Pardon.
Tamam çok güzel.
Benim 5.
8 8.
Benim 5.
Tamam çok güzel, çok güzel, tamam.
8 tane balığım var, bir de pantolon. Deri pantolon.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Benim 6 tane balığım var.
Aa ben kümese gelecektim. Siz şey yapın. Şu uçmayı açayım.
Ay bana zehirli balık geldi.
At onu denize. Arkadaşlar zehirli balık gelince biz denize atıyoruz. O kendi kendine yaşıyor.
Evet.
Şuradan bir kümesimize girelim.
Sen kümese git, biz balık tutuyoruz.
Şuradaki yumurtaların. Ne haber lan? Ne yapıyorsunuz?
Atayım.
Ne yapıyorsunuz lan geri zekalılar?
Bu arada arkadaşlar çok tavuğum.
Arkadaşlar buradakilere bakar mısın? Bunları biriktiriyoruz yani arkadaşlar. Hiçbir sebebi yok yani. Arkadaşlar bir de bu şeyi yapacağız. Kümesi bayağı büyütmemiz gerekiyor. Çünkü bu aile bayağı büyüdü. O yüzden de şey yapmamız, büyütmemiz lazım.
Onun işini ben yaparım zaten. Yani çok fazla dışarı çıkmadıkları için çok fazla dışarı çıkmadıkları için
Benim 8 tanesi.
9 benim.
bir durun. Çok fazla dışarı çıkmadıkları için arkadaşlar biz bazen girdiğimiz zaman onlar çıkabiliyor. Aa, bir de arkadaşlar şu gördünüz mü? X58 Y63 şey falan gözüküyor yani arkadaşlar. Tamam, toplamaya. Ana yumurta bende kalmış. Bunu atayım. Belki çıkar.
Benim 9 tane balığım var.
Çıkmadı. Bir de arkadaşlar o yumurtaları bazen şakasına bize atma kullanabiliriz yani. Bu videoyu güzel bir like patlaması bekliyoruz arkadaşlar. Önceki videoyu çok beğendiniz. Çok sağ olun. Ama keşke arkadaşlar video çekerken köprü yapsaydık diye düşündük ama sağlık olsun dedik. Ne yapalım dedik.
10 tane balığım var.
Daha silme, daha ben tutamadım. Neyse.
Ya, tutamadım ya.
Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar HEXXİT videoları daha fazla gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Benim 10 tane balığım var.
Ve Mehmet ve Ecan Laski bu videolara gelsin. Bu arada arkadaşlar Mehmet kanal açtı. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar herkes farklı oynuyor yani. Herkes farklı tablette oynuyor. Ben farklı, Ecan Naz farklı ve Mehmet farklı.
Benim 10 tane balığım var.
Çok fazla konuştum, kusura bakmayın. Neyse.
Benim de.
Arkadaşlar susun. Balıklar gelecek. Bana niye? Aa, deri çıktı şeye. Mehmet'e.
Bana da deri çıkmıştı.
Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra Agario çekeceğiz.
12 tane çıktı. Arkadaşlar bayağı beğendiniz videoları.
Evet. Evet, bayağı beğendiniz. Bir de çekelik dedik. Aa, zehirli bu çıktı ama dursun, ben bunu çok seviyorum.
Aa, bana şey çıktı. Bak bana bundan çıktı gene aynısından.
Ne?
Bunun aynısından.
Aa, Ecan'da da gene olta çıkmış arkadaşlar.
Bir kere daha çıkmıştı arkadaşlar bana.
Evet, bir kere daha çıkmış. Şu taraf yani Ecan'ın olduğu taraf çok yani şey şanslı, ballı yani. Ben şu tarafa doğru atayım bunu.
Bende 12 tane balık var.
Evet arkadaşlar.
Bende 11.
Yani denizden her şey çıkabiliyor.
Evet. Denizden her şey çıkabiliyor. Zaten gördüğünüz gibi yay çıktı. İnşallah bir daha da çıkar. Zaten bana zehirli turuncu bir şey çıktı ama onu atmayın arkadaşlar.
Kaan abi fark ettin mi?
O
Birle Can'la sonra bana, sonra da sana geliyor.
Aa, bana deri çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bana deri çıktı.
tamam. Aa, şu zehirlen çıktı. Ben bunu atıyorum.
Zehir çıktı Mehmet'e.
Bana da.
Zehirlilerden nefret ediyorum ama şu turuncu beyazlı çok hoşuma gidiyor rengi falan. Onu o yüzden evde tutuyoruz. <laughs> Mehmet de attı. Pirana çıktı. Galiba o pirana galiba ama pirana gibi gözüküyor ama ben pirana adı verdim galiba, pirana ismi.
Ya zehirli çıktı.
Gene zehirli çıktı. Aa, bana geldi, kaçırdım.
Aa şurada.
Bir şey olmaz. O yüzer kaçar.
Şu tarafa açacağım.
Bana bir pirana daha çıktı.
Bak şurada Mehmet.
Ben de görüyorum şu an arkadaşlar, siz de görüyorsunuz galiba.
Ah be, çekemedim.
Aa, seninkini sen kaçırdın, Mehmet'e gitti sonra seninki.
Vay çakal.
Pirana çıktı bana gene arkadaşlar. Arkadaşlar akşam olunca videomuzun sonuna geliriz.
Benim 13 tane video yaşlı.
Ya gene mi bu ya?
Benim 13 tane balığım var.
Bas git.
Benim de 13.
Benim 4 tane var. Çünkü ben kümese falan gittim ya.
15.
Tamam, bunu da pişiririz. Bayağı bir yemeğimiz oldu arkadaşlar. Bayağı bir seride geliştik.
Yok.
Galiba birkaç bölüm sonra bu seriyi
14.
Benim de 15.
sonlandıracağız.
Evet.
Çünkü yapacak hiçbir şey kalmadı daha. Yani gemilere falan gittik. Her yeri gezdim ama kule falan hiçbir şey bulamadım. O yüzden böyle arkadaşlar.
Benim 15 tane var.
Benim 5 tane.
Benim 14.
Benim 15.
Siz önceden başladınız ya, normalde ben önceden başlasaydım 16 tane falan olur benim de. Akşam oluyor. Neyse herkes bir tane tutsun, eve gidelim. Mehmet tuttu. Mehmet'e farklı bir şey çıktı, onu biliyorum ben.
Ben de tuttum.
Haydi eve gidelim.
Bu ne?
O başka bir şey. Ben biliyorum onu.
Ne yok?
O şey ya.
Bu mu?
Bir tane canavar var. Onu öldürünce çıkıyor.
Evet.
Gel onu chest'e koyarsın. Gel.
Benim fazladan oltam çıktı.
Tamam, onu da chest'e koyarız.
<clears throat>
Allah durdum yanlışlıkla.
Benim 16 tane şeyim var zaten.
Tavuklar iyi geceler. Arkadaşlar bu bir dahaki bölümde burayı yapacağız. Birkaç bölüm sonra bu videoyu şey yapacağız. Yani HEXXİT serisine şey yapacağız ama Crazy Craft moduna başlamayı düşünüyoruz.
Kaan abi dur, balıkları sana atacağım.
Crazy Craft. Bana verin, ben pişireyim. Verin bana. Bir de değişik değişik falan bir şey.
Şu oltayı da. <clears throat>
Değişik değişik şeyler çıkarsa bana da verin onları ki.
Ya Mehmet.
Mehmet.
Dibimden çık.
Mehmet o şeyi versene, değişik şeyi. Onu da ver.
Kaan abi oltayı sana atacağım.
Oltayı da ver. Oltayı da ver aynen.
Al.
Tamam. Tamam, siz de atabilirsiniz. Gidin aşağı.
Ben oltayı vereyim mi?
Şeyi verin. Garip şey kime geldi?
Bana ver.
Sana gelmiş. Ver.
Bana gelmişti, ben verdim.
Canınız da. Ver canınız. Tamam siz aşağı.
Yok seni atacağım ben. Bekliyorum seni.
Yok, ben yatmaya gidiyorum.
Tamam, bekleyin beni. Üf, çok yorulduk arkadaşlar.
Yat lan aşağı. Ha, yatar.
Şunu da koyalım.
Oh, başıma uyuyorum.
Tek başına.
Şunu da chest'e koyalım. 3 tane ondan var. Yani değişik. Bir de arkadaşlar evin halılarını biz.
La sabah.
Hadi yatın bakalım.
Yat aşağı.
<laughs> Mehmet seni öldürürüm ya gelip ha.
Allah'ım ya. Yat aşağı.
Ya senin yüzünden yatak kırıldı. Yatak yok.
Arkadaşlar özür dilerim.
Yatak yok.
Bana geldi.
Aa bende yarım gözüküyor.
Halıyı koy. Tamam mı sen koy. Lan ne yapıyorsun Mehmet, gel şuraya.
Ya Mehmet kırmasana şunu.
Arkadaşlar Mehmet'in salaklık halini görüyorsunuz. Her zaman huyu böyle. Salak işte.
Ha şimdi yarım değil.
Çıkıyor dışarı. Görüyorum tabletinden.
Lan kalkmayacağım.
Halıyı koysana.
Selam.
Tamam yatın.
Mehmet gel şuraya, beni sinir etme.
La öküz müsün? La yat. Yatın.
Lan vurmayın ulan.
Yat.
Sen bana mı vurdun lan?
Nerede benim okum? Nerede okum? Nerede benim? La video sırasında kavga başlatıyor ya. Çık önümden Ecanlar, çık. Çık. Kırdım ağzını. Salak. Embesil. Salak beyinli. Öküz. Salak. Embesil. Öküz. Mal. Öküz. Salak. Embesil. Öküz. Öküz. Öküz.
Ya bırakın da yatayım da.
Seni kazmayla dövüyorum ha.
Çık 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 çık. Embesil. Salak. Yat aşağı. Yat. Video sırasında kavga başlatıyor.
Şunun yapma şekline bakın arkadaşlar.
Yat yat.
Bak gene kalktı.
La yat şuraya.
Abi ben bir şeye girdim lan.
Yat.
Neye giriyorum be?
Arkadaşlar Mehmet'e laf atmaktan durulmuyor ya. La yatsana.
Mehmet bir daha sana Minecraft Minecraft.
Evet arkadaşlar döndük. Mehmet'in salaklıkları yüzünden interneti kapattım ve kendisi şu anda giremiyor. Ecanız da giremiyor onun yüzünden zaten. Ben videoyu bitireceğim. Ne yazık. Mehmet videolarını çekerken aynısını ben yapacağım ona. O da görecek. O da görecek. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Onsuz kalmayın. Hoşça kalın. Bay bay.